Eski dünyanın zincirlerini kırdın ve artık yepyeni, sonsuz fırsatlarla dolu bir dünyaya adım attın. Bilgi ve teknoloji senin en güçlü araçların oldu. Artık kendi hayatının mimarısısın. Artık para senin için çalışıyor, sen paranın kölesi değil, gerçek efendisisin. Korkularını geride bıraktın, risk almaktan çekinmiyorsun. Ama bu riskler bilinçli, planlı ve kararlı adımlarla geliyor. Çünkü gerçek başarı artık sadece çalışmakla değil, yaratıcı olmakla, bilgiye hızla uyum sağlamakla ve sağlam sistemler kurmakla mümkün. Dünya her saniye değişiyor, yeni ihtiyaçlar ve fırsatlar doğuyor. Sen bu değişimin öncüsü olarak hayallerini ertelememeli, cesaretle harekete geçmelisin. Kendi yolunu çizmek, kendi hayatının kontrolünü eline almak şimdi tam zamanı. Gerçek özgürlük işte bu anda başlar. Sen hazır mısın bu yeni dünyanın kapılarını aralamaya ve kendi efsaneni yazmaya?